Evet, merhabalar. Aralık iki bin yirmi dört kampanyalı modellerinden biri de Skoda Scala. Scala makyajıyla beraber çok daha güzel bir ön yüze kavuştu bence. Tabii ki bu biraz zevklere bağlı. Octavia vari bir tasarım var. Biraz station'ımsı gibi düşünebileceğimiz ürün liste fiyatında bir değişiklik yokken kampanyalı fiyatı bir milyon üç yüz yetmiş yedi bin altı yüz liraya çekilmiş durumda. Bu da yaklaşık olarak yüz seksen üç bin liralık indirim anlamına geliyor. Tabii ki burada kardeşi Kamiq'teki indirim oranı biraz daha fazla. O daha cazip gözükse de keşke Scala'yı da biraz daha fiyatını geri çekselermiş demeden edemedim. İçine baktığımızda S U V yerine standart bir hatchback tercih edenler için aynı görseli sunuyor. Kardeşi Kamiq'le neredeyse birebir aynı tasarım söz konusu. Uzunluğuyla beraber de içi oldukça geniş. Benim boyum bir seksen sekiz, ön koltuk bana göre ayarlı durumda. Şu an ön tarafta gayet rahatım. Arka tarafa geçtiğimde de diz mesafesinin benim için bile yeterli olduğunu görüyoruz. Yani arka yaşam alanı, ön taraftaki alan, bagaj kullanım alanıyla avantajlı bir ürün Scala ama sanki biraz daha indirim istiyor gibi fiyatlama konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz yeni Scala'yı nasıl buldunuz? Bu fiyat klasmanında bu kampanyalı fiyatla Scala'yı tercih eder misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.